Bu Amerika öyle değil. Onun için anayasa son derece dikkat edersen federalizme yatkın. Evet. Ceza hukukuna varıncaya kadar, ceza uygulamasına varıncaya kadar.
Hı hı.
Kodifiye kanun değildir Roma hukuku gibi. Şeye, kararlara, muhtelif kanunlara, muhtelif uygulamalara, muhtelif içtihatlara yüksek mahkeme.
Hı hı.
Bir yüksek mahkeme var, fevkalade yetkili bir mahkeme.
Hı hı.
Onun için ona yargı yetkisinde yargıya otonom büyük şey kuvvet olarak bakmama lüksün yok orada.
Hı hı.
Bu kadar eyalet, biri diyor ben bunu asarım, öbürü diyor hayır yirmi sene diyor falan. İnfaz öyle, biri öyle, biri böyle falan.
Bir merkezileşme çabası da yok değil mi hocam? Yani onu kabul etmiş artık. O federalizm ruhu.
Kanunu medeni öyle. Burada evlenebilirsin, burada böyle evlenmez, burada boşanabilirsin bu havalarda falan bir yer. Eğitim birliği diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Şimdi Almanya bunlara bakarak harpten sonra federal oldular ya. Federalizm orada şakadan ibaret. Çünkü okuldan başka birlik olan yer hemen hemen yok.
Doğru.
Okulda güya federal olduğu için müstakil. Ya aynı şeyi takip ediyorlar. Birbirlerine bakıyorlar ve cahillikten, kolaylıktan bakıyor değil.
Hı hı.
Öyle şey olur mu?
Hı hı.
Öyle bakıyor herif işte yani, bu kadar basit. Bizim eyalette Temmuz'da olur, bizde Haziran'da olur yaz tatili. Öyle olur çünkü hava müsait.
Evet.
Herkesi de yollara dökemezsin tatili aynı zamanda yapıp ondan.
Hı hı.
Buradaki Avrupa'daki federal yapıların hepsi şakadır.
Hı hı.
Eğer ayrı bir dile dayanıyorsa Katalunya gibi mesela, Bask bölgesi gibi veya İtalya'da yaptılar aynı şeyi.
Hı hı.
Kuzeyde bazı böyle Avusturyaca konuşan herifler var, Tirollerde falan. Yani Allahümme ne lisan ne lisan yani şeyin yanında.
Çok da lazım değil diyoruz hocam.
O, e işte şimdi ayıp olur, yapmayalım yani ne de olsa.
Doğru. O zaman şey diyelim, biraz lazım diyelim. <laughs> Biraz lazım diyelim.
Lazımdır yani böyle bir şey. Bunların, bunlar da çok kötü federalizm yapıyorlar.
Evet.
Yani Roma'daki üniversitede bir seminerde insanlara şey ikram etmen mesele oluyor.
Hı hı.
Efendim o şeyde şey bölgesinde, kuzey bölgelerinde, Alto Adige'de falan ee, üniversitelerin israfına mahal yok yani. Öyle ayrılıyor. Şimdi onların yapısı çok farklı. Orada da aşırı federalizm giriyor işin içine.
Hı hı.